Ne yaptın lan? Hazırladın mı malzemeleri? Ne? İşte salata yapıyorum ya. Oh. Vallahi bir şey değil mi? O kadar fena açım ki Allah belamı versin gelse böyle bir sığır sürüsün patlatırım ha. Ya bu etişi bize de iyi oldu ha. Ivır zıvır yemekten gına gelmişti bana. E, siz ne yaptınız? Verdiniz mi altınları? Verdik, verdik. Vakfın yöneticisi Lösemili çocuklar için bir hastane daha yaptırmak istediklerini söyledi. Yani anlayacağın para tam da oraya yetti. Ya işte böyle şeyler yapınca insan kendini bir işe yarıyormuş gibi hissediyor. Ya. Öyle değil mi? Bu nereden çıktı lan? Ha, o nereden çıktı değil mi? Bu sevimsizin yastığının altından çıktı. Lan oğlum sen manyak mısın lan? Oğlum ben yokken sen benim yastığımı yorganımı mı kurcalıyorsun? Sapık! Lan bunun sapıklıkla ne alakası var? Ne lan şunu? Ne iş dadayla? Ya ne ne iş işte şey kötü günler için saklıyorum ben onu ya. Oğlum bizim kötü günümüz ne? Allah Allah işte icabında gidiyoruz el bombası alıyoruz mühimmat alıyoruz. Ya işte kişisel ihtiyaçlarından bahsediyor söyleyemiyor. Allah Allah. Ya iyi valla Oğlum çatışmaya gittiğimiz zaman cayır cayır mermi yakıyoruz. Ha? Nereden geliyor değirmenin suyu kimse sormuyor valla. i̇yi iyi tamam. Acıktım hadi acıktım çabuk olun. Serhat böyle iyi oldu ya. Vallahi tatildeymişiz gibi. Bir haftadır canımıza kasteden yok abi. İşte dandun mandun yok. Ya hayat aslında şahane bir şey. Şu sevimsizi bile sevmeye başladım ben ya. ne oluyor lan? Mail geldi ya. Bu şey var ya kaçaketkaçakpostu.com. Adım Mesut. Mesut Usta da derler. Bu ne? Kim olduğunuzu bilmiyorum ama bize yardım edebileceğiniz söylendi. Pınar'dan aldım adresinizi. Ben ve bir grup işçi arkadaş mafyanın adamları tarafından tehdit ediliyoruz. Ailelerimiz zor durumda. Adresimi aşağıya yazıyorum. Yardım edin lütfen. Allah Allah. Bu şey değil mi Pınar ya? Bu kocasından dayak yiyen kızcağız değil mi? Ha, aynen. Ondan almış adresimizi. Bak kendi adresini de yazmış. Hadi. Hadi. Evet. Gidecek miyiz? Evet. Etler? Ne eti ya? Oğlum vazife bizi bekler hadi. Abiciğim ziyan olacak ya. Abi hadi ne ziyanı ya? Ya ama açız ya abi gidiyor mu? Hadi hadi hadi. Gidiyoruz mu abi? Ya evet hadi hadi kapat. Kapat ocağı hadi. Efendim Gökhan. Abi çok özür Rahatsız ettim ama çok önemli. Estağfurullah. Rahatsızlık ne demek? Sen olmasaydın Ertan'ın tırını ve uyuşturucuları bulamazdık. Abi Ertan birisinin sana muhbirlik yaptığını öğrenmiş. Şu anda da Turgut'u içeride yakalamış konuşuyor. Kesin öldürecek adam abi. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Senin Ertan'ın yanında kalıp bize istihbarat sağlamaya devam etmen lazım. Kendine dikkat et. Tamam abi. Ulan iyi adamdın. Bak severdim seni ha. İnsan beli nimetine kazık atar mı? Abi yemin ediyorum ihanet etmedim ben sana. Topçuoğlu kim ben kim abi? En çok neyi merak ediyorum biliyor musun? Bu topçu meselesini. Sen bunda ne buldun lan? Ha? Para desem ben bol bol verdim sana zaten oğlum. Ha? Rahat mı battı bir yerine? Söyle bana. Abi, ekmek musab çarpsın. Topçu oğluyla hiçbir işim yok. Ne ben onu gördüm, ne o beni gördü. Yemin ederim muhbir ben değilim abi. Yanlış adamı yakaladın sen. Ben yanlış adamı tutuyorum burada. Kırma beni Hasan. Abi vurma. Yemin ederim muhbir ben değilim. Ulan bak, ben burada klasik yönteme girip kafana sıkmayayım diye zor tutuyorum kendime. Sen hala muhbir ben değilim diyorsun. Abi. Ne var lan? İş konuşurken rahatsız etmeyin demiyor muyum ben size? Abi, Nurgül diye bir kadın geldi. Seni görmek istiyormuş. ...elini ağzını bantlayın, bağlayın bir şey yapın. Yukarı atın geliyorum. Nurgül. Ah, sen ne yapıyorsun burada ya? Ne bu sürpriz böyle? Cüzdanı düşürmüşsün lokantada. Gelip ben vereyim istedim. Bir de pasta yaptım size. Elim boş gelmeyeyim diye. Pasta mı? Ne pastası ya? <laughs> Niye zahmet ettin ki bu kadar? Oğlum ne bakıyorsunuz? Alsanız şu torbayı ya. Bak kızcağız tutmaktan yoruldu görmüyor musun? Hadi. Ee, beni içeri davet etmeyecek misin? <laughs> Çok özür dilerim ya gerçekten. Seni görünce birden aklım gitti. Gel. Gel, çekinme. Ya merak ettim, sen nasıl buldun burayı böyle? Şey, cüzdan kimin diye bakarken kartvizitini bulduk teyzemle. <laughs> Anladım. E ne bakıyorsun ben geçip otursana keyfine bak. Ne ikram edeyim sana ne içersin? Bir şey istemem sağ ol. E getirdiğin pastadan kesin çocuklar. Yok sen sonra yersin. açık konuşacağım Ertan. Bizim bu aramızdaki ilişki bana biraz garip gelmeye başladı. Anlamadım, nasıl garip? Ne bileyim, her şey senin istediğin şekilde ilerliyor. İstediğin zaman geliyorsun, istediğin zaman da ortadan yok oluyorsun. Sözle beni seviyorsun ama yeterince açık olmadığını düşünüyorum bana. Seninle ilgili hiçbir şey bilmiyorum. Kapında bir sürü adam var. Sorsam iş adamıyım, korumalarım falan diye geçiştireceksin. Ee, öyleler gerçekten ama. Demek istediğim... Sen sanki bambaşka bir hayat yaşıyorsun. Benim yanıma gelince de başka biri oluyor gibisin. Yani bilmiyorum. <laughs> Gönlünü eğlendireceğin biri olarak mı görüyorsun yoksa ciddi misin? Anlayamıyorum. <laughs> yani Nurgül, Allah aşkına ben sana ne diyeceğimi gerçekten bilemiyorum yani. Nereden çıkartıyorsun bunları ya? Ben ciddi olduğumu anladın sanıyordum zaten. Sana Hı. güvenmek istiyorum. Eski kocamla yaşadığım şeyleri tekrar yaşamamak için seni daha iyi tanımam lazım. Arkadaşlarını, aileni, çevreni. Ya ama anlattım sana ben işte. Annem yok zaten, ben küçük yer ölmüş. Ee, bir tek babam var, ondan başka kimsem yok ki. Sana defalarca söyledim. Sen benim huzur bulduğum tek limansın. Yani belki sadece seni etrafımdan uzak tutmak için... ...böyle farkında olmadan bazı davranışlarda bulunmuş olabilirim yani. Hep aynı şeyleri anlatıyorsun. Kusura bakma ama artık inandırıcı gelmiyor bunlar. Böyle devam ederse biz yol alamayacağız zaten. Ya Nurgül nereye gidiyorsun Allah aşkına? Allah aşkına. Nurgül bir dinlesene. Nereye gidiyorsun ya? Karısı. Sana güvenmem lazım, sana güveneceğim. Vır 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 dır dır dır. Abi. Ne var lan? Zaten sidirim tepemde. Abi, bu Turgut'u ne yapacağız?